Evet, konuğumuz çok ünlü bir ses, genç bir dima, gençliğin yeni starı Gergerli Hasan kardeşim Kahta'da konuğumuz. Öncelikle Hasan kardeşim hoş geldin, şeref verdin. Kısaca Gergerli Hasan kimdir?
İsminden de belli olduğu gibi Gergerliyiz. Yaklaşık 20 sene falan İstanbul'da oturdum. Arada sırada geliyoruz, memleketimizi ziyaret ediyoruz. Vefasız eserimizle tanındık ülkeye. Şarkımız şu an 10 milyona doğru gidiyor bir sene içerisinde. Elimizden geldiği kadar da memleketimiz için, memleketimizi tanıtmak için sürekli bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sizin gibi insanların desteği sayesinde. Yaşım 28. Şu an sadece bu işle uğraşıyorum. Sanat işiyle uğraşıyorum. Ve benim verdiğim eserler de var. Sadece kendi okuduğum eserler değil. Bir tane eserim 10 milyon tıklandı. Bir tane eserim 6 milyon tıklandı. Söz yazarı kendisiyim. Bu şekilde devam ediyoruz.
Öncelikle Hasan Bey, sizi ben tebrik ediyorum. Bu genç yaşta hakikaten Türkiye'nin tüm gençliğine hitap ediyorsunuz. Yüreği yaralı insanlara hitap ediyorsunuz. Aşk acısı çekenlere hitap ediyorsunuz. Bizim memleketimizde çıkmanız bizi ayrı bir bahtiyar ediyor. Yeni bir çalışmanız varmış.
Evet.
Yeni bir albüm çalışmanız var. Onunla alakalı da bizi kısaca bilgilendirir misiniz?
Bu eserimiz yaklaşık 3 aydır üzerinde duruyoruz. Parçanın müziği bana ait değil, bir bayan arkadaşımıza ait. Yine sözleri bana ait. Güzel, müziği güzel olduğu için üzerinde bir çalışma yaptık. Dilerseniz kısa bir söyleyebiliriz de eseri.
Birkaç tane bukle önce ondan alalım, sonra inşallah şeyden alalım, Vefasız'dan alalım.
Vefasızdan.
Evet, buyurun.
Şimdi bu parçamız aşk acısı, ihanete uğramış bir insanın yaşadığı hikaye üzerindedir. Rezil olasın, gün görmeyesin. Biraz bayağı ağır oldu ama gençlik bunu istiyor. Biz de gençliğe böyle bir şey yazdık.
Siz aslında gençlerin duygularına tercüme oluyorsunuz.
Tabii ben normal şartlarda yaşlıların duygularını alıyordum. Ve şimdi de gençlere yöneldik. Parçamız dediğim gibi rezil olasın diye bir eser. Şöyle mırıldanayım size.
Tabii tabii, kısa bir şey alalım inşallah.
Sırtımı dayadım yalnızlığıma, elimde mektubun lele daldım uzağa. Elveda yazmışsın son satırına, Gözü yaşlı koyup gittin, erme muradına. Rezil olasın, günü görmeyesin. Kırdığın şu kalbe lele, muhtaç olasın. Baya bir böyle
Bir de bir vefasızdan bir şey alalım.
Tabii öyleyse direkt nakarat yerden geliyor.
Tabii tabii tabii.
Belki unuturum diye son sigaramı da birlikte resmini verdim ateşe, kül oluyorsun. Günü gelir sen de pişman olduğun zaman yanarsın, yanarsın da yanamazsın, yaşayamazsın. Günü gelir sen de pişman olduğun zaman yanarsın, yanarsın da yanamazsın, yaşayamazsın. Bu parça, bunun Kürtçesini de yaptık.
Evet.
Kürtçesini Mardin'den Hozan Hamit diye bir abimize verdik. O parça şu an 6,5 milyon <clears throat> izlenmede. O da şu şekil diyor. Jımıra rasti bebeje te yara ke gele yaman, te yara ke gele yaman, te boka ke gele. Tem dixwazim ta bibînim te yara ke gele yaman, te boka ke gele yaman, te yara ke gele. Bunun Kürtçesini yazdım ilk başta Tu Yara Kiye diye.
Evet.
2016'da yazmıştım bu eseri. Tabi o zamanlar daha böyle parlamamıştık. Yine amatör olarak tanınıyordum Adıyaman civarında. Bu parçayı Hozan Hamit abimiz, Velate Gurbete parçasını okuyan abimiz, o parça da patladı. Biz ondan öncesinde de görüşüyorduk zaten Hamit abiyle. Duyareke eserimi önerdim kendisine. Kendisi de ilk başta amatör okudu, ondan sonra profesyonel yaptılar, klip yaptılar. O eser 6,5 milyona tıklandı. Müziği zaten insanı götürüyor. Ne kılıf uydurursan uydur, o hangi sözü uydurursan o şarkı gidecek yani. Müziği bir etkisi var onun parçanın. Ondan sonra tutup o Tu Yareke'yi okudu, patladı. Hani benim okumam doğru olmazdı. Sonuçta eseri vermişsin adama, bir ekmeğini yesin diye. Ben de ardından Türkçesini yaptım. Vefasız diye.
Yüreğinize sağlık.
Vefasız daha çok etki aldı.
Şimdi Hasan Bey, yeni bir yüz, yeni bir imaj. Bu dönemin gençlerini memnun etmek zor. Yani çünkü direkt onların yüreğine dokunuyorsunuz. Bir de bizim burada Fuat Toprak, Fuat Ağa var. Sizin çok çok aşırı bir hayranınız. Buradan kendisine ben selam gönderiyorum.
Biz de
Bu memleketin de çok sevilen bir siması. Bu Eşek parçanız varmış.
Evet.
Onun için de kısa bir şey alalım inşallah. Ondan sonra da röportajımız yavaş yavaş sonuna gelelim.
Şimdi onun bir hikayesini öncelikle anlatayım. Şimdi genelde herkes Abuzer Aşe diyebilir.
Evet.
Halbuki oradaki kişiler ne Abuzer'dir ne Aşe'dir.
Hani isimleri belli olmasın diye bu isimler yapıştırıldı. Yani bizim oranın insanlarını bilirsiniz. Yani kendini göstermek istemezler. Ben bu eseri yazarken beni çağırdı, böyle bir parça yap diye. İsimlerinizi kullanacağım dedim. İsmi kullanma. Kullandığı gibi herkes beni tanır dedi. Adam içinde bir duygu yaşıyor. O duyguyu gizli yaşamak istedi.
Özür dilerim, bir aşk hikayesi değil mi?
Yani hikaye dediğimiz yaşlı bir teyzeyle yaşlı bir amcanın arasında geçiyor. Bunların çocukları falan olmamış. Teyzemiz rahatsızlanıyor. Malatya Araştırma Hastanesi'ne götürüyorlar. Orada 3 ay boyunca Abuzer amcamız kalıyor. Ondan sonra Ayşe teyzemiz vefat ediyor. Tabii 3 ay boyunca kimse bunları sormuyor. Hikaye bunun üzerinde. Başlayalım mesela.
Evet, kısa bir şey alalım. Buyurun.
Tamam. Levi gundi dotane vaz be aşe bamane, Levi gundi dotane vaz be aşe bamane, Aşamene be keyfa ala be dakhile, Aşamene be keyfa ala be dakhile. Rova aşele rova khova sepe sar khoda, Kitabarım khastane kevo derde taçiya, Kitabarım hastane kevo derde taçiya. Mengereti bere Malatye leverdo araştırme, Doktor hekim onguten Ayşo taji kansare, Doktor hekim onguten Ayşo taji kansare. Tabii uzun bir hikaye, devam ediyor bir şekilde.
Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Öncelikle yeni albümünüze gönülden başarılar diliyorum.
Sağ olun, var olun.
Kahta Ajans ailesini kırmadınız, konuğumuz oldunuz.
Herkese, bütün Kahta Ajans ailesine buradan selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Kendilerine de teşekkür ediyoruz bize verdikleri destekten dolayı.
Biz her daim yanınızda olacağız inşallah.
Var olun.
Allah yar ve yardımcınız.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.